Evet, yani ciddi bir mücadele verip sonunda Cenab-ı Hakk'a esas yerine ram olan efendim rahmetlik Sırrı Bey'i de efendim anmadan geçemeyeceğiz. Belki biraz afaki olacak ama bu işleri de kısa vadede düşünmemek lazım. Düşünmek lazım. Memlekette neler oluyor? Biraz hassasiyetlerimizin olması lazım. Acaba Sırrı Bey'e neden bu hale geldi? Tabii Cenab-ı Hakk'ın bir takdiridir. Her yaratılmış efendim doğan ölecektir. Burada mukadderat şaşmaz bir şey var. Lakin hafızalar da bu millet adına biraz kurcalamak lazım. Acaba neden aynı günlerde yine Ahmet Bey rahatsızlanıyor? Sırrı Bey'e ne oluyor ki aynı gün iki gün sonra açıklama yapacakken efendim bu hale geliyor? Acaba dış güçlerin buradaki etkileri nelerdir? Efendim hangi örgütler, hangi istihbarat teşkilatları bu işlerde ehem mühem işlerini icra etmişlerdir? Vatandaş olarak biraz da bu işlere kafamızı yormamız lazım. Efendim bunu bilenlerden dinlemek lazım. İleride tarih bunu önümüze çıkaracaktır. Hep vatan hainliğinden bahsederiz ve diyoruz ki bu memlekette bu son zamanlarda yapılan çıkışın, yani barış efendim meşalesinin söndürülmesi için kim mücadele ediyorsa, kim aklından geçiriyorsa, kim söylem, olumsuz bir söylem geliştiriyorsa bana göre vatan haini olur diye düşünüyorum.